Evci beldesine hoş geldin. Hoş bulduk. Da bu eşekli arkadaşlar, affedersiniz, merkebin üstlerine nedir, ne oluyor, ne bitiyor? Kolay gelsin. Kolay gelsin. <laughs> Merhaba. Merhaba, nasılsınız?
Sağ olun. Şoray Evci yolunda sanırım.
Biraz öyle oldu.
Hayırdır hemşerim?
E, hayır, biz böyle dolaşıyoruz. Esas gelin hele bir gelin.
Ha, siz
Bu ne oluyor? Burada ne oluyor?
bu eş, e, bunlar eşek sever insanlar.
Yarış, eşek yarışı var.
Yani do- doğrusu hayvanlara da saygılı olan insanlar. Hayvansever insanlar. Bunlar düzenli olarak her yıl
Çok öz çok özür dilerim. Merhaba eşek severler.
Merhaba.
Nasılsınız?
İyi.
İyi maşallah. İyi.
bunlar düzenli olarak her yıl kendi aralarında böyle iddialaşırlar. Yok senin her şeyin hızlı koşar, benimki az koşar. Sen kaybedersin, ben kazanırım. Bunlar da kendi aralarında bir bedel öderler. Birinciye işte beş yüz Y T L veya eski deyimle beş yüz milyon, iki, ikinciye üç yüz milyon, birinci, e, üçüncüye ise yüz milyon veya yüz Y T L şeklinde her yıl böyle e, bu işi yenilerler.
Yani bu bu yarışı kazanan beş yüz Y T L mi alıyor?
beş yüz Y T L alacak.
Çıktı uçak parası abi. <laughs>
Bakalım. E, ama en arkada kalan da onu amorti edecek. Kendi aralarında sermaye e, koyacaklar.
Şimdi birinci gelen bütün parayı alıyor. En arkadan gelen bütün paraları ödüyor mu?
Alıyor. Arkada üçüncünün dışında kalanlar o e, mansiyonu, ödülü kendi aralarında toplar. Birinci, ikinci ve üçüncü paylaşır.
Yani eşek yarışı bu, affedersiniz.
Eşek yarışı yani.
Peki. E, bir eşek bakayım da ben. Bizim acil eşek bulmamız lazım. Eşeğini bana verir misin?
Yok, veremem. Yarış yapacağım eşeğim.
Evet. E, bizden kıymetli mi eşek ya? Tamam be, vermiyorsan verme. Tamam verme ya. Niye eşeğe kıç attırıyorsun bize? Dayı eşeğini versene dayı.
Vermem.
Niye vermiyorsun?
Vermem ve eşek yarışı yapacağım.
E sen yeterince bilmişsin, yapmışsın bugüne kadar eşek yarışı. Ne olur bana versen.
Bundan sonra da yapacağım işte devamlı.
Yeter, ömrün eşek tepesinde gitmiş.
Hayır, yaptıracağım, ben yapacağım.
Ne olmuş yani eşeği bana versen?
Vermiyorum.
Eşeğin üstüne bine bine eşek yine dolmuş sende de dayı ben.
Olsun. Vermiyorum.
Vermezsen verme, ben de bulurum başka. Kardeş, güzel kardeşim benim. Benim jeleli kardeşim, yakışıklı kardeşim. Eşeğini ödünç verir misin bana?
Hayır, veremem.
Eşeğini ödünç verir misin bana?
Hayır, veremem.
Niye öyle? Hayır veremem. Niye versen ne olur?
Yarış yapıyoruz biz.
Allah Allah. Canım var, en ufakları sensin. Senin daha ömründe önünde uzun yıllar var. Çok yarışır. Eşeğini bana versene.
E, ben de veremem abi.
Sana da yazıklar olsun. Dayı son umudum sensin. Eşeğini bana verir misin?
Tabii hay hay memnuniyetle buyurun.
Ah işte dayım benim be. Görürsünüz siz.
Buyur.
Gör, görürsünüz siz.
Ama aldığın ücrete ortağım.
Yapma ya.
Tabii tabii.
E normal.
Ona göre ama gel.
Biri kaç para istiyorsun? beş yüz kağıt alacağız.
Hayır, ne kazanırsan yarı yarıya kardeş payı, geri kalırsan ücretlerini siz ödüyorsunuz.
Sen bize uçak paralarını ver.
O, o kolay, tamam.
Gerisi senin olsun. Tamam. Tamam.
Tamam, buyur.
Bak Karakaçan, gözünü seveyim. Buradan İstanbul'a gideceğiz. Çoluk çocuk bekliyor. Hadi bir gözünü seveyim. Bak rakiplerin de gözüm kesiyor benim. Bir birinci gelelim de uçakla gidelim de. Buradan İstanbul'a kadar yürünmez. Diyeceksin otobüse git. Onda otobüs, otobüs tutuyor bize. O da otobüs tutuyor.
Vallahi Şoray Bey biliyorsun at falan kalmadı. Yakıt da pahalı. Artık iş bunlarda. Siz uçağı uçağı bırakın da bununla idare etmeye çalışın.
Hadi ben giderim, benim için mesela arkadaş binemiyor eşeğe.
Ya arkadaş da ne yaparsa yapsın bir marifetle o da yaya mı yürür, bir eşek daha mı buluruz, ne yapalım?
Ol, olmaz olmaz.
Yok ikiniz binin.
Biner misin? Ya bir sus, beş yüz alırım sen. Tamam. Binemez, binemez, binemez o. Niye at yarışı değil de eşek yarışı affedersiniz?
Efendim atın nesli tükendi. Bunların da nesli tükenmekle karşı karşıya. Eskiden bütün işler, yani bugünkü traktörün yapacağı birçok işler bunlarla yapılır.
Eşeğimize sahip çıkalım.
Çıkacağız tabii. Bakın bunların birçoğu yemlerini, samanlarını, suyunu kışın bol veriyor ki yazın işimize daha çok yarasın diye.
Tamam. Dayım, güzel dayım benim. Aslan dayım benim. Nur, nur yüzlü dayım. Az önce eşek inadı olmuş sen dedim. Çok özür dilerim. Har, helal et hakkını dayım benim.
Helal olsun.
Sağ ol dayım benim. Bak bir, bir güzellik yap bana, bir kıyak yap. E, şike yap, geride kal. Ne? <laughs> Geride kal ya.
Geri, geri de kalın, geri de kalın.
Geri. Bir, bir kişiyi bağladık. Bir kişiyi bağladık. Geri kalır mısın? Şike yapar mısın?
Yok kalamam.
Sen de hiçbir şey kabul etmiyorsun ya. <laughs> Güzel güleç güle.
Hayır.
E,
Hayır kalamam.
canım kardeşim bu seferlik sana da yazıklar olsun be.
Olmaz o zaman.
Benim güzel kardeşim benim.
Olmaz öyle.
Bir geride kalsan biz birinci gelsek.
Yok veremem. Haksızlık olur.
İyi görürsünüz siz. Sahipler, sahipleriniz hiç merhamet yok onlarda. Yavaş koş.
Haksızlık olur. Merhamet değil de.
Yava, yavaş koş. Oldu mu? Oh, eşeğim benim. Ee, güzel gözlü eşeğim benim. Ee, biraz geride kal. Seni zaten klasman dışı tutuyorum ben de. Ya! Ya! Yürüsene ya! Ya! Yürü! En yavaş hayvanı bana vermişler. Yazıklar olsun sana be. Sana güvendik be. beş yüz Y T L alacaktık. Yediğin önünde yemediğin ardında olacak. De! De!
Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu?
Neden kaçıyorsun?
Efendim?
Neden kaçıyorsun?
Hayır ben birinci geleyim diye. E,
E, yine geldin ama sondan birinci oldun.
sondan birinci geldim.
Yani. <laughs> Şimdi, şimdi bakın.
Ha.
Şoray yollarda. Uzun yolda. Aslında Şoray kısa yolda bile kaldı. Doğru mu? Peki ya alamıyorsun o zaman buradaki konulan ödülleri de sizden tahsil edeceğiz.
Şimdi biz ödül ödül alamıyoruz değil mi?
Ne haber? Bunu da biliyordun mu? Zarar ettin sen şimdi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.